GitHub geçtiğimiz günlerde yazılım geliştirmeyi daha da hızlandıracak bir araç tanıttı. Yapay zeka ile daha kaliteli kod artık çok daha kolay. Üstelik bu aracı Claude, Copilot, Gemini gibi A I asistanlarıyla kullanabiliyorsunuz. Pratikte nasıl işliyor? Hadi inceleyelim. Google'a GitHub Spec Kit yazdığımızda buradaki GitHub reposunu buluyoruz. Şuradaki kodu kopyalayıp terminalimize yapıştırıyoruz. U V X kodu sizde çalışmazsa bilgisayarınıza U V aracı kurulu olması gerekiyor. Bu project name yerine oluşturacağımız projenin ismini veriyorum. Kurulum bu şekilde bilgisayarımıza gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi kurulum gerçekleşti. Bilgisayarımıza indirmiş olduk. Burada sizin kullandığınız A I asistanı hangisi ise o A I asistanı ile ilerleyebilirsiniz. Arayüzü açıyorum. Slash specify dedim. Kısaca burada projemde ne yapmak istediğimi ve nedenini açıklıyorum. Specify komutuyla. Gördüğünüz gibi sol tarafta burada spec nokta M D diye bir dosya oluşturdu. Planda ise eğer istersek uygulamamızın detayında tech stack bilgilerini bu aşamada verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi plan nokta M D diye bir dosya oluşturuyor. Son olarak slash tasks dediğimde buradaki plana göre taskları oluşturacak bizim için. Buradaki amaç uygulamayı kodlamaya başlamadan önce uygulamanın sınırlarını belirleyip yapay zekanın daha iyi ve daha hızlı bir şekilde uygulamayı, yani proje çıkarmasını sağlamak. Buna da Spec Driven Development, yani spesifikasyon odaklı geliştirme deniliyor.